Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 4 Ağustos 2023 tarihine geldik. 0 ve 2. otomobillerle alınan son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam arkadaşlar. Ve Ağustos ayının ilk haftalarına artık hemen hemen sonlandırmak üzereyken arkadaşlar, Temmuz'un 15'inden önce zaten yasa hemen hemen sinyalleri verilmeye başlanmıştı. Sıfırdan pahalı satılamayacak ve 15 Temmuz'da yürürlüğe girmesiyle yavaş yavaş piyasada uyanmalar, fiyatlar, çünkü bir arabanın fiyatı örneğin 700 bin liralık bir araba 900-950 bin liraya kadar ilan sitelerinde satışa çıkartılabiliyordu. Ve bununla ilgili uygulamaların neticesinde arkadaşlar şu an yasanın hemen hemen girdiği 15 Temmuz'dan bu yana 20 güne yaklaştı. Ve 20 gündeki sürece baktığımız zaman mesela Egea'nın başlangıç paketi arkadaşlar 730 bin lira, maksimum 780 bin liradan birkaç tane ilan, hemen hemen 760 bin lirada biraz daha yoğunluk. Hemen arkasına aksesuar dahilinden bu fiyat uygulamasına geçilmiş. Bununla ilgili şu an süreçte bu gidiyor ama ciddi anlamda takip edildiğini söyleyelim arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Hatta bir takipçimiz, bize yazanlar da oluyor. Hatta bir takipçimizin geçen günkü yorumundan da bahsedelim. Facebook üzerinden aracını satmaya çalışmış yakın bir arkadaşı ve onun üzerinde kayıtlarla birlikte şikayette bulunmuşlar. Arkadaşına arkadaşlar yaklaşık olarak 287 bin TL, 284 bin TL ceza gelmiş ve bir yılda satış yasağı. Hani ve arabayı da sattıktan sonra, yani o an olan bir durum değil. Hani şey gibi zannediyor insanlar, farkında değil, biz sattık gitti vesaire, ama sonradan bir bakmışsınız postayla beraber hoppa ceza kapınıza gelebilir. Aman bu yollara başvurmayın çünkü bir kural bir kanun varsa şu anki yürürlükte ona uymakta fayda var. Çünkü fiyatlara da bakıldığı zaman arkadaşlar kesinlikle o ilk zamanki ateş alındı, bu bir gerçek. Yine yüksek yazanlar var ama o kadar çok astronomik anlamda yazılmıyor. Hani şu an şu yazılan durum şunu gösteriyor. Aksesuar tutarı kadar yazıyorlar. Özellikle binek otomobillerde, yani binek otomobillerden kasıt biraz daha uygun seviye, 1-1,5 milyon artık uygun oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz en ucuz sıfır otomobil neredeyse 730 bin lira. 1 milyona kadar olan arabalarda maksimum 50 geçiyor. Çoğunda sıfır örnek veriyorum 1 milyon 69 ise adamlar 1 milyon 69'dan aşağı doğru başlıyor. Sıfır ikinci el diye tabir ettiğimiz 2022-2021 modele kadar bu arabalarda bunu görüyoruz ve neticesinde arkadaşlar piyasanın Özellikle balon denilen ikinci el tarafındaki köpüğünün bu sebeple alındığı apaçık ortada. Şimdi yorumlara çok yazan arkadaşlar da oluyor. Zaten duyuyoruz. İşte fiyat onu yazıyor ama siz aradıktan sonra telefonda işte farklı fiyat veriyor. Aksesuar fiyatı veriyor. O arkadaşlar farklı bir durum ama o ateş, o yüksek seviyelerdeki durumun şu an önüne geçildi ki sıfır araba satışları hala rekorlar seviyesinde. Bu ayda arkadaşlar 112 bin adetle geçen aya oran toplam satışta hafif ticari ve otomobilde 111 bindi. 112 bin adetle yine yükselişte ama bu trend arkadaşlar özellikle kredi ulaşmasındaki sıkıntı, artık arabaların ulaşılabilir seviyeden yukarı çıkması artık arkadaşlar buradaki makasları biraz daha şey yapacak, daraltacak. Çünkü alım gücü düşmeye başlıyor. İnsanların elindeki nakite bir şekilde araba almak, çünkü elinde arabası olmayan ya da nakiti ciddi anlamda bir nakiti olmayan, çünkü alamıyor. Çünkü kredilerde ciddi anlamda faiz var ve duyumlarımıza göre Mercedes, Audi, BMW taraflarında bayilerde artık yavaş yavaş arabaların da bulunabilirliğinin olduğu, hatta bazı araba firmalarının reklamlarında Instagram'da görüyoruz arkadaşlar. Renault, Dacia, Suzuki, işte farklı farklı markaların büyük biraz daha hacimli satış yapan firmaların artık yavaş yavaş ÖTV muafiyetli giren arabalarımız elimizde var, otomatik var demeye başladıklarını görüyoruz. Yani aslında bir nevi alım gücünün düştüğünü ve buradaki artık alımın daha da yavaşladığının bir göstergesi. İlerleyen zamanlarda yine buna bakacağız. Sıfır otomobillerde arkadaşlar çeşitli sebepler belli, fiyatının düşmesini etkileyecek. Yani döviz kuru, özellikle kurdaki artış, arz talep, işte lojistik, bu çeşitli sebeplerin tamamlanması lazım. Bunlar olmadığı sürece ne kadar da olsa sıfır otomobiller arkadaşlar özellikle görüyorsunuz Haziran ayında nereden baksanız en az 3 tane zam geldi. Temmuz ayında en az 3 tane zam koydular. KDV zammını eklediler, kur zammını eklediler. Yani neredeyse 2 ayda 6 kere firmalara 5 veya 6 kere zam geldi. Ağustos ayında da şu an bir tane geldi. Kur sabit arkadaşlar. Yani hiç olmasa bile Eylül ayı da yine ufak ufak eğer kur sabit olur, daha da aşağı düşerse mesela artık 28 seviyelerine falan düştüğü takdirde yani bir indirim bekleyebiliriz. Ama düşer mi düşmez mi onu kur gösterecek. Ama şu anki şartlarda sıfır otomobilde arkadaşlar durum yine az da olsa yeni aylarla birlikte özellikle bakın dövize bağlı çünkü bu durum yine sıfır otomobilde yukarı yönlü hafif bir seyir var. Ama İkinci el 0, 2020, 21, 22 sıfırdan pahalı satılan modellerde artık satış hemen hemen arkadaşlar durma noktasına geldi. Ciddi anlamda azaldı. Çünkü insanlar biliyor ki o arabayı alınca artık ciddi anlamda bir artış yok. Çünkü onu, o lokomotifi, o vagonu yakalamaya çalışıyordu herkes. Baktı ki ciddi anlamda bir artış yok, ulaşamıyor. Rakamlar çok yükseldi. İnsanlar da biraz daha alım gücü düştüğü için zorlandı kredilerden dolayı. Bunun yansımalarını gördük. Bakalım ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda bunun yansımaları nasıl olacak? Yine takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tüm bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.